Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Daha önce de gelmişti. Evet ama başka bir hesap. Ben Byron'um. On altı atayım zaten biliyorsunuz Brawl Stars. Bu videoya kırk bin like istiyorum. Şaka şaka. <laughs> Tabii ki de yine ortalama yüz like atarsınız diye düşünüyorum ben. Ama arkadaşlar, ooo, beni hemen öldürdü arkadaşlar. O zaman gelirim buradan. Ne alsak derili alalım. Yaşayalım. Yakında Brawl Pass alabilirim bu arada. Ve PlayStation videosu çekmeye başlayacağım artık, onu da söyleyeyim. Gerçekten. Bu ne? Barley. Barley'i güzel atlattık. Zaten çok kolay bir hesap. Ben bunlarla oynayacağım zaten. Bir arkadaş bana bu hesabı ödünç verdi. O yüzden o arkadaşa teşekkür ederiz. Benim aboneliklerimden biri. Onun hesabını yükselteceğiz bugün. Ne kadar yükseltirsek yükselteceğiz. Bugün altı tane stratejisi açabiliriz. Jackie'yi aldık zaten net. Hop aldık. Burada geldi. Hop stratejisi. Bastık. Destansı, destansı, destansı. Destansı. Ender, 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 ender. Olsun. Elini oynuyoruz zaten. Erken Star hediyesi Ender. Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yine Süper Ender. Biz de bunu da alalım. Ve şimdi başka bir hesaba geçiyoruz. Oyunlarım, şurada oyunlarımı da göstermek istiyorum. Tabletimdeki oyunlar. Hadi bakalım. Şimdi ne oynasak?
Ee, şöyle güzel bir Brawl Stars'a yine giriyorum. Bu hesapta başkasının maçları. Şöyle kameraya. Ve ooo. Bu benim ana hesabım. Gördüğünüz gibi dur. Seviye on birinci seviye yapacağız bunu. Yaptık on birinci ve maksimum seviye yaptık. Booster dokuz ya on yaptık şimdi. Hangi karakterle oynayalım? Bir daha yine yorum. Neyse, ben bu sefer yorumlara yazmadığınız için rastgele bir karakter seçiyorum. Mesela Edgar seçelim. Edgar neredesin Edgar? Aldım kara maskeli Edgar'ı. Dün yüz tane star hediyesi geldi arkadaşlar. Benim bir hesabım daha var. O hesaba bir Mandy geldi, otuz geldi, Gale geldi. dört tane de efsanesi var. Cordelius, Sandy, Leon ve Surge. Öyle de efsaneleri var. Bana bunda bir şey çıkmadı. dört, iki, iki tane efsanevi çıktı ama hepsinden kostüm çıktı. Gizemli falan da yazdı. Ama çıkmadı. Benimki gizemlilerden çok şanslı gitti. Gizemliden bana otuz ve Mandy çıktı. Efsaneviden Gale çıktı. Ben efsanevi bekliyorum efsaneviden. Öldük bilerek. Şimdi çıkalım bu hesaptan. Şimdi ne oynasak? Bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Oruç tutan abilerimize buradan bir selamlar. Basıyorum. Red Bull. Bitirdim zaten de. Evet, göstermek için yine bir yani siz de heveslenirsiniz, oynamak istersiniz. Red Ball dört. Çocuklara göre bir şey. Tüm bölümlerini yaptım ben. Burada gösteriyor. Hem de bütün bölümleri alsam. Hangi bölümden oynasak? elli beşinci bölüme oynuyorum.
Hadi alıyoruz. Haydi. Geldik buraya kadar doğru düzgün. Yıldızı aldırmamız alışıyor. Buradan bir bölüm geçtik. Buraya da geçelim. Şimdi hangi oyunu oynasak? Bayağı uzun sürer. Stickman Party oynayalım. dört kişi, bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişiye kadar oynanabilir bir oyun. Bence herkes bilir bunu. Ünit'in en güzel oyunlarından biri bence. Burada bir oyuncu, dört oyuncu yazıyor. Stickman Party yazınca bu çıkıyor. Diyeyim ben size. Burada hemen bir tane ne seçelim? Vahşi Batı. Hayır dur, bir kişiyiz daha biz. Ben kırmızıyım şu anda. Ana öldük. Neyse böyle bir oyun. Burada da şarkınız var. Para kazan diyorsunuz. Buradan. Bundan sonra burada mağaza var. Burada paranız falan yazıyor. Burada araba falan alabiliyorsunuz. bin lira, iki bin lira. Böyle arabalar alabiliyorsunuz. Şapka falan filan. Araba, etiket, tank. Ne isterseniz. Yani çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Renk, yani renklerini de gösterebiliyorsun. Çok güzel bir oyun. Şimdi geçelim diğer oyunumuza. Yani hangi oyun? Bu oyun. Tom Clark. Bak. Tom Clark oynuyorum şu anda. Öldük ya. Neyse böyle bir arkadaşlar bayağı zor bir oyun. Hakkımız da çok az. Oyun. O yüzden boş verelim bu oyunu. Başka Real Motorları. Bu oyun bence çok güzel bir oyun. Çünkü yani motoru sevenler bence indirebilir. Buradan basıyorsun. Garaja giriyorsun. Araba geçiyorsun. Araba seçiyorsun buradan sonra. Sonra oynuyorsun. Tek teker, arka teker, ne kaldırıyorsan kaldırıyorsun. Motor fiyatları da var. Ben bazılarını almadım.
Ve arkadaşlar bir dahaki bölüme bir dahaki bölüme daha güzel bir şey gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.